Günaydın. Umarım çok güzel bir gün geçirmişsinizdir, geçiriyorsunuz ya da geçireceksinizdir ve bu videoyu seyredince enerjiniz bir tık daha artar ve gününüz güzelleşir. Bugün bir vlogla buradayım. Hem de ev vlogu. O kadar uzun süredir hep e, vloglarım ev üzerine oldu ki aslında diyeceğim. Aslında iki vlog. Yani çok az YouTube'da aktif olduğum için biraz böyle oluyor. Ve gerçekten artık bundan sonra YouTube'da aktif olmak aşırı istiyorum. Beni gazlarsanız, beni motive ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü ben hep motivasyonumu en çok tabii ki sizden alıyorum. Sizin yorumlarınızdan alıyorum. Bugün de böyle e, evdeyken bir off day, aslında off day değil de e, İstanbul'da hava o kadar kötü ki dün ve bugün, zaten bugün okullar falan tatil oldu. İnanılmaz. Yani dün zaten dışarıdaydım bir arkadaşımla ve ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım. beş saat falan abartısız trafikte kaldık. Ve bu beş saatin bir buçuk saati falan böyle kıpırdayamıyoruz trafikte. Hani bir saat böyle yerimize durduk. Araba bir gıdım bile ilerlemedi. Öyle bir gündü. Bugün o yüzden aslında dans kursum falan vardı ama sanırım iptal olacak. Daha haber gelmedi ama ya da iptal olmasa bile belki gitmem. Çünkü yani o trafiği, o işkenceyi çekmek istemiyorum. Bir de öyle bir rüzgar var ki yağmurda sırılsıklam oldum. Şemsiye asla açamıyorsun falan. Neyse. Biliyorsunuz ben üniversite okuyorum. Son sınıfım. Ee, ve öğrenci evinde kalıyorum şu an. Aile evinde değilim. Öğrenci evinde böyle bir gün boyunca neler yiyorum, karnımı nasıl doyuruyorum, öğrenci evinde neler yenir gibi böyle bir video yapmak istedim. Ee, hem de bu arada gerçekten bir süredir o kadar kötü besleniyorum ki inanamazsınız. Yani bu benim çok moralimi bozdu. <laughs> Çünkü böyle gerçekten hani hem cildim kötüleşti, hem böyle zaten midemde sıkıntı var. Buna rağmen böyle kötü besleniyorum falan. Birazcık böyle modumun düşük olduğu günden yaşadım. Ondan kaynaklı herhalde. O yüzden birazcık hem yeme düzenimi de beraber düzenlemek istiyorum. Hem spora tekrar düzenli bir şekilde başlamak istiyorum. Spora da böyle bir on gündür falan salmıştım. Öyle yani.
Acıktım. <laughs> Ve ev arkadaşım hala uyuyor. Uyandırmadım gibi emin olamıyorum şu an. Ama çok da geç yattık dün akşam. Şimdi yorgundur da. Ama geç de oldu. Uyanmış ve yatağında yatıyor ve acıkmış olabilir mi? En iyisi kapıyı çalmak.
Eternity later.
Aşk uyandın mı? İrem'i uyandırmayı başardım.
Günaydın. Yani normalde erken kalkarım aslında ama bazı teknik sıkıntılar olmuş.
Bu arada İrem gerçekten normalde İrem gerçekten normalde erken kalkan bir insan ve ben geç kalkan bir insanım.
Doğru.
Of, ben seni bozdum.
Günaydın tekrar.
Ben bozdum seni. Buna şu an emin oldum.
Hayır ya. Sen, sen de mi o saatte uyudun ki?
Evet. Ben senden bile sonra uyumuş olabilirim belki. Biz aynı uyumuşuzdur.
Abi şu an şov için erken kalktın o zaman. Normalde hiç erken kalkmıyor.
Bugün niyeyse vlog çekeceğim gün erken uyanasım geldi.
Heyecanlanmış.
Heyecandan aynen. Evet, patates omlet yaptım, kahvaltık.
Ama siz şu an saati şey gibi düşünün, kahvaltı saati.
Ben saati söylemedim bu arada, saati bilmiyorlar.
Ta- tamam, saat kahvaltı saati.
<laughs> Saat kesinlikle kahvaltı saati. Evet.
Ama şöyle bir şey var. Mesela kahvaltı çok seven insanlar günler saati kahvaltı yapabiliyor.
Ben o insanım bu arada. Ben akşam bile kahvaltı yaparım.
Aynen.
Hiç sorun değil.
Benim hiç... Evet arkadaşlar, Ezgi Selek'ten bir yumurtalı omlet şov.
<laughs> Çok. Yumurtalı omlet yalnız.
Bekliyoruz. Şov ama.
Yumurtalı omlet şovu bir de.
Yumurtalı omlet değil. Oo.
<laughs>
Patatesli ya. Ben uyanamadım.
Of ben de...
Beni zorla uyan.
Hayır. Ben de kala kala senin Türkçeni bozdum. <laughs>
Hayır, ben uyanamadım. Bence bunu anlarsın.
Bak bütün oluştuğum kötü özelliklerinde suçu kendime atıyorum, görüyor musun? Böyle de fedakar ve şey bir insanım. <laughs>
Şeyden ya. Uyanamadım yani.
Aynen öyle. Artık bunu da bileceğim artık.
Saat çünkü dokuz falan arkadaşlar. <laughs> Sabah dokuzda uyanmak beni bazen zorluyor. beşte yattığımda.
Ryan Little. <laughs>
Bayağı sağlıklı insanlarız ama bak çayımıza bile limon sıkıyoruz. Ne diyebilirim ki?
Bence yaşlı insanlarız ya.
<laughs> Midemiz hassas olduğu için.
Belli bir saatten sonra demli çay içince uykum kaçıyor. <laughs> O zaman sabah dokuzda uyanamıyorum bir daha geç yaptım.
<laughs> Şu anda sabah dokuz olduğu için saat.
Sabah dokuz değil mi? <laughs> dokuzu beş falan mı geçiyor?
Evet, dokuzu beş geçiyor şu an. Neyse, kahvaltımız gayet güzel oldu. O zaman artık yemeğe başlayalım. Bu arada kahvaltıda en sevdiğim şeylerden bir tanesi labne ve şu vasa. Şu vasayı o kadar çok seviyorum ki İrem'e de yedirteceğim ve ona da bu alışkanlığı kazandıracağım. <laughs> Çok güzel. Bir de en sevdiğim ekmek Uno'nun. Bu ne diye geçiyor İrem?
Tam tahıllı galiba. Ben de bunu çok seviyorum.
Tam tahıllı değil mi?
Az önce paketini attım.
Tam tahıllı diye geçiyor. Çok güzel. Hep tek yediğim ekmek bu.
Paketledik.
Bayağı güzel. Evet İremciğim, kahvaltı sonrası omletimiz nasıl oldu? Hemen beni över misin? <laughs>
Patatesli omletim çok güzel olmuştu. Şimdi yemek yiyince birazcık daha açıldım. Artık <laughs> beynime kan gittiği için mantıklı cümleler kurabileceğim.
Işık gelsin diye perde açıyoruz. Yine de karanlık. Evet, bir anda makyajlı bir şekilde karşınıza çıktım kahvaltıdan sonra. Çünkü e, çekmem gereken bir Reels falan vardı. Onu çektim. E, şu an neyin üstündesiniz biliyor musunuz? Bunu göstermek istiyorum.
Sarı bez. <laughs> Ama temiz, rahat olun. Sizi pis bir yere koymadım. Bu yıkanmıştı, evet.
Şimdi böyle birkaç saat geçti bu arada kahvaltıdan. İrem de markete gitti. Ee, birkaç bir şey alacaktı. Ben de şimdi bir böyle e, karnım hafif acıktığı gibi bir şeyler yiyeceğim. Yani daha doğrusu böyle müsli, granola, süt hazırlayacağım kendime. Ya ben böyle artık bu arada aşırı acıkmadan böyle hani hafif şeylerle karnımı hani ara öğünlerle falan doyurmaya çalışıyorum. Çünkü diğer türlü yemek saati geldiğinde yemeğe böyle bir abanıyorum ki bunu herkes yapıyor. Bence en büyük hata bu. E, ve sonra mesela böyle gündüz az yiyince gece e, çok çabuk acıkıyorum. E, ve mesela böyle gece geç saatte acıkıyorum. Bir de geç yattığım için genelde yani çok saçma sapan saatlerde yiyorum, kötü oluyor. Sonra da birazcık bir ders çalışacağım. Bugün salı zaten, bugün bütün okullar her şey online oldu. Ee, ama onun dışında bizim normalde salı günü zaten dersimiz bu arada online. Hani bir sıkıntı bizim için değişiklik olmamış oldu. Hava inanılmaz karanlık. Abur cubur dolabımızı göstereyim mi size? Abur cubur dolabımız. Bu pop cake, bitter çikolatalı, bilmiyorsanız bunu yiyin. Dünyanın en güzel şeyi. Mükemmel bir şey. Yediğiniz bütün çikolataları unutun ve bunu yiyin. Harika. Evet. Sağlıklı beslenmek deyip size önerdiğim şey yalnız. Neyse, arada yiyin, tamam mı? Önemli olan kendinizi kasmadan e, çikolata yeseniz bile daha sonradan dengelemektir. Evet. Ay canım kahve de istedi ama çok kahve içiyorum, kahve içmeyeceğim. Şu o kadar da az kalmış ki içinde. Bu Nesfit bayağı güzel. Ee, şöyle kabak çekirdekli turna yemişti granola. Evet, harika bir granola. Ee, ben bu arada Nestle'nin e, granolalarını beğeniyorum ve hani fiyatı da uygun. Şu an granola fiyatları da aşırı arttığı için bunu deneyebilirsiniz bence. Süt olarak da ben mutlaka laktozsuz süt içiyorum. Ee, yoğurdu da hatta ben laktozsuz yiyorum. Hani laktozun bana çok böyle e, mideme dokunduğunu fark ettim. Bunu yakın zamanda fark ettim. Bu arada YouTube'da bahsetmedim ben. Burada da böyle bahsetmek istiyorum. Ee, böyle e, yazın falan midemde böyle birazcık fazla yiyeyim, aşırı böyle e, sindirim sorunu yaşıyordum. Çok böyle rahatsızdım, şişiyordum. Böyle mesela azıcık fazla bir şey yiyeyim. Masadan kalkıp böyle evde böyle hani sindireyim diye böyle koşuyordum. Hani böyle o kadar şişiyordum ki. Sonra işte en son annem dedi yani üniversiteye gitmeden bir test falan yaptıralım. Normal değil. Ve e, hani Gatya'dan kan testlerine, idrar testlerinden işte ultrasonla baktılar, her şeyi yaptılar. Ve burada hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Ama dediler ki işte gastrit e, rahatsızlık belirtileri bunlar. Hani bana dedi ki doktor hani sen mideni kendin gözlemle. Ne yediğinde sana dokunuyor, ne yediğinde iyi geliyor. E, hani bunu bu şekilde anlarsın dedi. Mesela laktozsuz süt bana çok daha iyi geliyor. Bunu fark ettim. Hani böyle aslında e, net bir alerji, işte mesela şey diye korktum acaba gluten alerji mi var diye ama hani onunla ilgili bir şey çıkmadı.
Ee, hani genel olarak benim midemi rahatsız ediyorsa onu yememeye çalışıyorum. Hani bunu böyle gözlemleyerek bakıyorum. Bu arada tabii ki mesela bazı şeyler midemi rahatsız ediyor ama yemeği çok seviyorum. Ee, onları mesela arada böyle yiyorum. Hani hiç yemiyor değilim. Hani yediğim zaman mesela e, atıyorum o akşam onu yiyeceksem bir önceki öğünü az yemeye çalışıyorum. Kahvaltıyı az yiyorum. Ya da işte mesela bu arada ilaç kullanıyorum. Onu söylemeyi unuttum. Hani rahatlasın diye böyle bana ilaç falan da verdi doktor. Hani mesela atıyorum işte midemi rahatsız edecek bir şey yiyorsam sonra işte yeşil çay içiyorum, limonlu su içiyorum. Böyle dengelemeye çalışıyorum. Ee, ama tabii ki genel olarak yine de midem o sıkıntı yaşıyor. Hani göze alarak yiyorum öyle diyeyim. Maalesef işte ya. Mide sıkıntısı yaşamayanlar çok şanslılar. Yaşamıyorsanız çok şanslısınız. Bunu söylemek isterim. Benim de eskiden yoktu bu arada. Yani şu bir yıldır var. Anlamadım yani. Spor yapmaya başladım. Aile evinde kalıp sağlıklı beslenmeye başladım. Midemi kötü yaptı. Ben yemin ederim üniversite hazırlık ve birinci sınıftayken günde üç öğün, abarttım. Günde iki öğün hamburger yesem bile midem asla kötü olmadı. Şimdi bir tane hamburger yiyeyim böyle ölecek gibi oluyorum. Çok kötü. İki kaşıklık bir şey çıktı. <laughs> Kuş yemi gibi. <laughs> O bitmiş ya, üzüldüm şu an. Granola değil süt içeceğim. Evet. İrem en son markete gitti dedim ya size. Ve biz bu akşam semizotu salatası yapmak istiyorduk. Canımız inanılmaz semizotu <laughs> salatası çekiyordu. Semizotu bulamıyormuş. Şu an evin yanında bir tane A yüz bir var bizim, hemen ona bakayım falan dedi. Umarım bulur, canımız o kadar çok semizotu salatası çekti ki. Bak düşünce bile ağzım sulanıyor. <laughs> Umarım bulur. Ay ben de o gelinceye kadar bari bir saat idari yargılama hukuku çalışayım diyorum.
Pazar varmış. Semizotumuz var artık.
Yay! Mutlu bir kızım şu an. Evet, şimdi akşam yemeği vaktimiz geldi. İrem'le, ev arkadaşımla kanalda ilk yemek yapışımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Bir alkış efektiyle. <laughs> Ne yapıyoruz İremciğim yemek olarak bu akşam?
Fırında sebzeli tavuk yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, sağlıklı beslenmeye devam ediyoruz ve semizotu salatası yapacağız. O sabahtan beri hayalim.
Evet.
Bahsettim. Sen bulamayınca üzüldüğümü bahsetmiştim.
Semizotu için üç tane market, iki tane manav gezdim arkadaşlar. Galiba mevsim olmadığı için yoktu ama sonunda buldum.
Bu arada cidden uzun bir süre <laughs> doğalgazımız yoktu. Daha doğrusu sıcak suyumuz yoktu. Ve hani işte bu fırın, ocak hiçbir şeyimiz yoktu.
Şey kullanamadık o yüzden.
Ve hiçbir şey kullanamadık. Bir tane annem bize işte ısıtmalı ocak vermişti. Hep onunla yapmaya çalıştık. O yüzden şu an böyle fırınımız, ocağımız var ve rahat rahat yemek yapabiliyoruz diye ben mutluyum.
Seviniyoruz.
<laughs> Ben bayağı mutluyum.
Ben, ben de
Evet, şimdi tavuklu yapacağız. Salçalı. Nasıl bir sos hazırladın İremciğim?
salça koydum, su, birazcık zeytinyağı, sonra kekik koydum, kırmızı toz biber koydum. Bunun üzerine dökeceğim.
Biliyorsun bu işi. Sen salça da seviyorsun.
Yani işte. Efendim?
Salça da seviyorsun.
Aynen, ben salçayı çok seviyorum. Biraz Kayserili olduğum için.
Evet, ev arkadaşım, ev arkadaşım Kayserili, bu bilgiyi vermek isterim.
Salça ve yoğurt olan her şeyi seviyorum. Evet.
Bir mantı yapamadık ama.
Evet ya.
Bir gün mantı yapalım.
Mantı yapamayız bu arada. Hamur açıp sıkacağım falan. <laughs> Ama şey hazır mantı yap yani sıkılıp getirilmiş mantı yapabiliriz.
Bu başlı başına aynen. Yani hamur açmaya kalksak bu başlı başına bir
Gerçekten bu başka video olur ya.
video konusu olabilir aynen.
Challenge. Ya da şey bir sonraki vlog kışın Kayseri.
Of, onu istiyorum.
Bunu yapalım.
Gerçekten Kayseri'ye gelmek istiyorum.
Altına yorum bırakın istiyorsanız.
<laughs> İrem'i de Uludağ'a kaçıracağım bu arada.
<laughs> Gerçekten bu kadar kış turizmine hakim iki şehirde bu kış bir tatil yapalım diye düşünüyoruz.
Aynen. Önce Kayseri, sonra Uludağ.
Sen onları aç koyalım.
Evet, şu an tavukla ilgili bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Çıkarmayı unuttuk. Bunu evde yaptım. Annem de bazen böyle benden ister ve unuturum. <laughs> Sonra evde kavga konusu olur bu.
Ben de hep şey hatasına düşüyorum. Bizim evde mikrodalga olduğu için böyle şeylerden direkt mikrodalgayı kullanıyoruz.
He. Bu arada mikrodalga çok büyük rahatlık. Benim annem de mikrodalgaya o kadar karşı ki.
Aynen. Biraz evet öyle bir sıkıntısı var tabii ki ama işte gerçekten büyük rahatlık. Ya. Özellikle böyle bence
Yok hayır, çok büyük rahatlık.
I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I realize the time that I wasted here. I feel like you can't feel the way.
Bu arada genel olarak evde bugün böyle vlog çekmek, uzun zaman sonra vlog çekmek bana çok iyi geldi. Yani böyle bundan sonra daha fazla vlog çekmek istiyorum. Umarım motivasyonumu kaybetmem. Tavuğumuz da şu an pişiyor. Güzel olacak ya, inancım sonsuz. Bu arada çorbamız da var, mercimek çorbası. Evet, tavuklarımız hazır oldu. Yani güzel gözüküyorlar, pişmiş gibiler. Ben biraz tattım ve beğendim. Bence bu işi yapıyoruz İrem. <laughs> En azından öğreniyoruz.
umarım.
Burada semizotu salatalarımız hazır. İrem çorba için kıtır ekmek yapacak. Şimdi sporla yaptığım için daha böyle proteinli de beslenmek istiyorum. Tavuk yememiz iyi oldu artık. Böyle e, protein yeme oranımızı bence arttıralım bir tık. Çünkü spor yapınca kas yapmayı daha fazla arttırıyor.
Aynen aynen.
Evet, yemeklerimiz bugün nasıldı?
Bence güzeldi. Yani gayet yemekten çekemedik.
Evet, güzeldi. Yemekten çekemedik bile. Gayet güzel bir...
Zaten semizotu salatası yapmak için üç tane manav, üç tane market <laughs> ve en son pazara gidip
Tavuğu keserken de biraz zorlandık ama oldu bence. Başardık.
yaptık aynen sonunda.
Yani elinize sağlık kardeşim.
Tebrik ederim kardeşim. Devamını bekliyoruz.
Devamını bekliyoruz. Bugün artık başka bir şey yemeyiz. Çünkü akşam yemeği o kadar geçe kaldı ki.
Bugün artık bir şey yemeyiz.
Hani normalde aslında daha erken yesek meyve falan yenirdi de.
Ya şöyle geç dediğim sekiz falan yani. Çünkü sabah dokuzda yapmıştık kahvaltıyı. <laughs> on iki saat. Öyle.
Aynen öyle. <laughs>
Ben dokuzda kalkmıştım sabah.
Aynen.
Aynen. Dışarı çıkmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Biraz sıkıldık.
Ben evde kalıp spor yapıp ders çalışacaktım. Beni kötü yola mı sürüklüyorsun?
O zaman kal.
Ama çıkasım da var.
<laughs>
Neyse.
Biz buna karar verelim.
Ben ikisini yapabilirim.
Karar verme şeyimi söyleyeyim mi? Hayatta önemli kararlarımı hep şöyle alırım.
Söyle.
Saatin tek ya da çift olmasına göre. Mesela bir şey yapmayı düşünüyorum ya. Şey diyorum.
Tekse kalacağım.
Eğer saatin son rakamı tekse şöyle, çiftse şöyle. Tekse evde mi kalacaksın?
Evet. Tek saat şu an.
Tek saat.
<laughs>
Yani. Olabilir.
A few moments later.
Evet, en son falında ne çıkmıştı? Dışarı çıkamazsın ama.
Ama çıktık.
<laughs> Kadıköy'e geldik.
Öyle
Melih ve Melih. İrem'in erkek arkadaşı.
Evet.
El sallayacaklar mı bize?
El kalacak mısınız?
Kanalıma el sallar mısınız? <laughs> Bayağı mutlu bir şekilde salladılar, evet. Melih ve Ahmet Han.
Say hello. Sen niye
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bu ekiple hep beraber oyun vlogları çekeceğiz.
Evet, bu ekiple buz patenine gitmeye karar verdik bir de.
Ay bu sene vlog çekeriz.
Benim düşme videolarımı izlemek için kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Buz pateni ve oyun videoları için takipte kalın. Abone olabilirsiniz.
Öyle arkadaşlar.
Neyse böyle işte. Biz sohbete devam edelim. <laughs> Mekandan kalktı, şimdi eve gideceğiz.
Evimize gidiyoruz. Uykumuz geldi.
Yorulduk. Çok uykumuz geldi. Evet, bütün gün evde olacağız diye başladım. Birazcık işler <laughs> değişti ama.
Değişti birazcık ama çok fazla değişmedi.
Olsun. Burada yağmur başladı. Saçımızı o kadar düzleştirdik dedim.
Ve hava çok soğuk ya.
Hava çok soğuk. Kış gelmiş gerçekten. Burada ince topuklarla yürüdüğüm yer. <laughs> İkimizin de ayakları topuklu ayakkabı. Kadıköy sokaklarında. Ya şuraya girmem yapın ince topuklarla. <laughs> Topuklarım da harbiden ince yalnız.
Evet.
Kaç tane patates doğrayayım? İki yeter mi?
İki. O küçük ama üç yap.
Büyük de var ama mesela büyük alıp iki tane de yapabilirim.
Ha, büyük alıp iki tane yapabilirsin. Tamam.
Şöyle ya da
Evet evet.